Çölün ortasında benzinlik işletiyorum. İkinci gün. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Gas Station Simulator oynayacağız. En son hatırladığınız kadarıyla çölün ortasına benzin istasyonu açmıştık. Ve müşterilere pompalamıştık. Telefon geldi. Baktık telefonu tam açmaya giderken bir tane adamla karşılaştık. Adam bizi dayak manyağı etti. Şimdi önce dört tane posta varmış. Bize posta atmışlar. Bugün bayramın birinci günü. Bayramınız kutlu olsun. Dur bekle. Buyur kardeş. Steve. Oo hoş. Bir dakika bekleteceğim sizi. Tamamdır. Evet efendim, ne kadarlık? Hemen pompalayalım. Dediğim gibi pompalamak bizim işimiz. Buyurun. Pazar kasa. Hemen bakıyorum. Neydi? Geçir, sok. Al, geçir, sok. Al, geçir, sok. Al, geçir, sok. Buyurun. Bahşiş de aldı, iyi güzel. Ha gene bizim biri bize gene posta atmış namussuz. Yükselt. O depoyu mu? Tamam dayı, ben depoyu yükselttik ha. Heh. iki nokta kırk dokuz mu? Yakıt fiyatını da ayarladık ha, güzel. dokuz. Onaylıyorum. Çıkış. Pompalayayım efendim. Hemen ne kadarlık? İyice pompalarız. Buyurun. Eyvallah. Çıkışı yok, depoyu temizlik. Normal. Depo kapısı açık oğlum, açık. Bekleyin hemen. Hemen aldım o malları. Malları hemen aldım malları.
Açıldı ha. Adamın gözünün de arabasını soyduk amına koyayım. Vay be, bir şey demedi. Bunu da açtık. Ne istiyorsun? Az siktir, az siktir ya. Yanlışlıkla hızlı yapayım diye. O tuvalet de aldık, güzel. Artık müşterilerimiz rahat sıçabilecek. Müşteriler rahat sıçabilecek. Bu ne lan? O neydi oğlum? Değişik bir şey. Tamam. Oo, hayalet reis, ne haber? Buyurun. Hemen pompalayalım. Hayalet reis de geziyor maşallah. Ha, siktir git. Adam göz önünde arabasını öttürdüm. İşte oyunun mantığı bu. Vay şerefsiz. Hırsız oraya kaçtı ya. Yakalayamadım, kusura bakmayın. Hayalet reis. Casper reis. Casper. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ah be. Maalesef.
Vay şerefsiz seni. Hanımefendi kaçtı ya. Hırsızlık olmaya çalıştım da kaçtı. Pezevenk işte. Pezevenkler ne yapacaksınız? Açılmıyor çünkü. Vay şerefsiz. Sen yine mi geldin lan? Nerede lan bu? Dur dur. Kafasına bir şey atmam lazım bunun. Bir şey yok bir şey. Aha siktim evine gel. Gel gel gel. Nerede bu piç? Amına koydum. Amına siktiğim. Bir daha geldi. Oh. Çok bir şey. Aa bak orada kayboldu şerefsiz. Oo. Bir tane resim. Tamamdır, açtık. Şuraya bakalım. Vay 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 vay. Aynen şunu şuraya alsak. Tabii bak. Rahat geçerik. La müşteri yakıt istemiş, yakıt, pardon. Buyurun. Tam. Hemen geçiren market olarak size öyle, şöyle bir geçirelim ki. Oo buyurun memur bey. Of, görev tamamlandı. Popülerlik iki. Bu arada memur bey sizden bir ricam var. Bir tane orospu çocuğu var, benim duvarlarımı boyuyor. Lütfen yakalarsanız sevinirim. İyi günler memur bey. Kolay gelsin. Buyurun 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 buyurun. Bir de akşam olur da beni hatırla.
Bir gene posta atmış. Buyurun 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 buyurun. Buyurun buyurun buyurun. Son anda. Şimdi senin kapı gitmiş. Lastik gitmiş, bir de aynanın değişmesi lazım. Önce la lastiğini değiştirelim. Başka lastiğin giden var mı? Yok, sadece bir tane. Tamamdır. Bir de kapının çiziğini attık mı? Aynı anda değiştirdik mi gidebilirsin sen. Tamam. Aynı anda değiştirelim. Tamam. yüz elli lira. İyi, güzel. Bu videonun da sonuna gelelim. En son tamirhane dükkanı açtık ve güzel gittik. Videoya like atmayı ve hala kanalıma abone olmadıysanız abone ol abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.